Sırada esrarengiz bir kaçırılma hikayesi var. Almanya'da yaşayan iş adamı Zeki Oğuz İstanbul'da kaçırılmış, ailesi de yardım istemişti. O iş insanı 32 günlük esaretin ardından ortaya çıktı. Fakat her nedense kendisini kaçıranlardan şikayetçi olmadı. Kanal D Haber'e konuşan ağabeyi de bu karara şaşırdığını söyledi.
Direkt hedefte o 9 kişi tarafından zaten kaçırılıyor. 20 gündür haber alamadık. Kardeşim kayıp.
İstanbul'dan dün geldik, ikimiz birlikte geldik. Şimdi evinde, ailesinin, çocukların yanında. Şimdi Almanya'dayız.
Almanya'dan geldi, İstanbul'da bir marketin önünden böyle kaçırıldı. Tam 32 gün sonra serbest bırakıldı. Ancak kaçıranlardan şikayetçi olmadı.
Kimler kaçırmış onu?
Sormadı yani, sormadık. Yani adam bir travma yaşamış, bir tane psikolojik biraz şeyi var yani üzerinde.
Almanya'dan gelen iş insanı Zeki Oğuz Kemerburgaz'da bir marketteydi. Maskeli bir grupta onu bekliyordu. Önce bu adamı kaçırmak istediler. Yanlış kişi olduğunu anlayınca hemen özür dilediler. Saniyeler sonra da hedeflerindeki kişi Zeki Oğuz karşılarındaydı. Onu minibüse bindirip kaçırdılar. 32 gündür aranıyordu ama bir iz yoktu. Ansızın ortaya çıktı.
Görürseniz kendisini zaten ne bize sakal tıraşı olmuş ne de 30 gündür tırnaklarını bile kesmemiş. O şekil yani. Kendisi de o kadar bir korku içinde, fazla bir de üstüne gitmedi. Fazla korkmasın diye zedeleme. Adam var ya 48 saat yemek yemedi ya.
O 32 günde neler yaşandı bilinmiyor. Zeki Oğuz emniyette ifade verdi. Yanlışlıkla kaçırıldığını belirtti, şikayetçi olmadı.
Kendisini kaçıran kişilerden şikayetçi olmamış mesela.
Evet, evet.
E sizce normal mi bu?
Vallahi normal değil.
Bir gariplik var bu konuda ama.
Var tabii ki, kesinlikle var.
Zeki Oğuz ailesine kavuştu ancak kimler neden kaçırdı sır perdesi aralanamadı.